Arkadaşlar keyifli hafta sonları sizler için natural bir video çekiyoruz. Bakın spot ışığı yok. Taşın kalitesini görüyorsunuz. En çok satan baget modellerden. Arkadaşlar videonun devamını Reels videolarımızdan izleyebilirsiniz. Profilde Reels videolarına tıklayıp çok detaylı bir şekilde rüzgar modeli, küçük kare tek taş, kalpli tek taş yüzük, prenses modeli, mücevher modeli gümüş beştaş, pırlanta modeli baget tek taş yüzük, damla modeli tek taş. Şöyle hafif eğelim, ne çıksın. Büyük yuvarlak tek taş modeli. Arkadaşlar bu model de çok satıyor. Evlilik teklifi için ideal bir model.